Herkese merhaba. Evet, başlıktan da anlayacağınız gibi PCX ile olan maceram 3000 kilometreyi geçmiş bulunmakta. Bu videoda bu 3000 kilometrede neler yaşadım PCX ile onu anlatmaya çalışacağım elim döndüğünce. Takip edenler bilir. Ben motora yeni başlamış biriyim. Hayatımdaki motor maceram 3000 kilometreden ibaret. Ve bunu da hani böyle milim milim yaşadım desem yeridir. İşte hani kısaca özet geçmek gerekirse işte gittim Honda Safety Türkiye'den 2 günlük bir güvenli sürüş bir eğitimini aldım. Ehliyeti aldım. Akabinde motoru aldım. Honda PCX 150'mi aldım. Ve yollara çıktım. İlk 1000 kilometrede biraz hem acemiliğin verdiği hem de işte yanlış bilgilerin verdiği durumdan dolayı hani motorun rodaj olayı biraz sıkıntılar çekmiş olsam da sonra böyle hani kilometre arttıkça aldığım zevk oranı da o derece artmış oldu. Bu yönden mutluyum. Ve geldiğim nokta 3260'larda falan şu an kilometre sayacım. Gün geçtikçe de ilerliyor ve bundan mutluluk duyuyorum. İstanbul trafiğinde geçirilmiş, atlatılmaya çalışılan bir acemilik ve 3000 kilometre. Bu video sakin bir trafikte çekti. Ama normalde çok da böyle değil. Belki videonun ilerleyen bölümlerine biraz atabilirim, eğer becerebilirsem. 3000 kilometre nasıl geçti? 3000 kilometre ilk zamanlar sıkıntılıydı, korku doluydu. Hani sıkışık trafikte bu motoru nasıl yönlendireceğim, bu motorla nasıl baş edeceğimle geçti. Daha sonra motoru ve trafiğe alıştıkça olay zevkli hale gelmeye başladı. Hani şunu anlamaya başladım. Ya kardeşim, arabalar duruyorken ben gidiyorum. Demek ki bu güzel bir olay. Buradaki dikkat etmem gereken şey Trafiğin çok değişken olduğu, trafikteki araçların çok değişken olduğu, her an her tepkiyi verebileceği, bunu göz ardı etmeden yolculuğuma devam ediyorum. Şimdilik böyle. Biraz video izleyin, sonra tekrar konuşacağım.